Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteniyle yine karşınızdayım. Bugün on Haziran iki bin yirmi beş Salı. Şimdi Türkiye'den ve dünyadan haber başlıklarına geçiyoruz. İlk haberimiz Gazze'den. İsrail güçleri Gazze şeridine insani yardım götürmeye çalışan bir yelkenliye müdahale etti. Gemide İsveçli iklim aktivisti Greta Thunberg'in de aralarında bulunduğu on iki Filistin yanlısı eylemci gözaltına alındı. Yardım malzemeleri ise Aşdod limanına çekildi. İsrail yetkilileri bu kişilerin ülkelerine geri gönderileceğini açıkladı. Hindistan'dan gelen bir diğer haber ise Hint Okyanusu'nda seyreden bir konteyner gemisiyle ilgili. M V Wan Hai beş yüz üç isimli gemide gerçekleşen patlama sonrası yangın çıktı. yirmi iki mürettebattan on sekizi kurtarılırken dört kişinin hala kayıp olduğu bildiriliyor. Kurtarma çalışmaları devam ediyor. Manisa'dan üzücü bir haberimiz var. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, evinin havuzunda meydana gelen bir elektrik çarpması sonucu hastaneye kaldırılmıştı. Ancak ne yazık ki tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Şimdi Amerika'ya uzanıyoruz. Los Angeles kentinde göçmen haklarıyla ilgili artan protestolar nedeniyle Başkan Donald Trump, iki bin ulusal muhafız ve yedi yüz deniz piyadesini şehirde görevlendirme kararı aldı. Gösteriler dördüncü gününde de devam ederken bölgede tansiyon giderek yükseliyor. Ukrayna ve Rusya arasında ise bir başka gelişme daha yaşandı. İki taraf esir değişimine başladı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Rus esaretindeki Ukraynalı vatandaşlarının ülkelerine geri döndüğünü belirtti. Son haberimiz Kuzey Afrika'dan. Tunus ve Cezayir'den on bine yakın gönüllü Gazze'ye insani yardım ve dayanışma için yürüyüş başlattı. Katılımcılar on iki Haziran'da Mısır'ın başkenti Kahire'de toplanmayı, ardından Gazze sınırına ulaşmayı hedefliyor. Ancak bu yürüyüşle ilgili henüz Mısır hükümetinin bir izin vermediği belirtiliyor. Sevgili dinleyiciler, şimdilik bizden bu kadar. Ben Demeç, bir sonraki bültende tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.